Üzgün Ağaç. Irmak uzun boylu, sarı saçlı, mavi gözlü, güzel bir çocukmuş. Okulda arkadaşları ve öğretmenleri tarafından çok seviliyormuş. Öğretmenin verdiği ödevleri itinayla yapar, sınıfın en başarılı öğrencisi olmak için çaba harcarmış. Irmak bir gün annesine çok sıkıldığını, biraz çarşıya çıkıp gezmek istediğini söylemiş. Annesi bu isteğini kırmamış ve Luna Park'a gitmek üzere evden çıkmışlar. Irmak dikkatli ve düzenli bir çocuk olduğundan etrafındaki her şeyi merakla seyrediyormuş. Zaten Irmak'ın okuldaki başarısı biraz da buna bağlıymış. Irmak ve annesi otobüse binmek için bir süre durakta beklemişler. Yaklaşık yarım saat geçmiş, Irmak beklemekten çok sıkılmış. O sırada etrafına bakınırken arkasını döndüğünde bir ağaç gözüne takılmış. Irmak'ın yüzü bir anda asılmış. Çok üzgün görünüyormuş. Tam o sırada otobüs gelmiş. Annesi Irmak'a "Hadi kızım, otobüs geldi, gidelim artık" demiş. Annesi Irmak'ın üzgün olduğunu fark etmiş. Irmak annesine Luna Park'a gitmekten vazgeçtiğini söylediğinde annesi şaşırmış. Neden vazgeçtiğini sorduğu sırada otobüs hareket edip uzaklaşmış. Irmak ağacın etrafına atılan onlarca sigara izmaritini annesine göstermiş. "Ağaç ne kadar üzgün görünüyor değil mi anne?" demiş. "Bugün ne yapmak istediğime karar verdim. Önce ağacın etrafını temizleyeceğim. Sonra bir güzel sulayacağım onu" demiş. Bu fikir annesinin de çok hoşuna gitmiş. Irmak'ın gösterdiği ilgi ağacı çok mutlu etmiş. Irmak ağacın kendisine fısıldadığını hissetmiş. "Sen çok iyi bir çocuksun. Buradan her gün yüzlerce insan gelip geçer. Kimse bana yapılan bu kötülüğü fark etmez. Ama sen küçücük kalbinde kocaman bir dünya taşıyorsun" demiş. Irmak ağacın söylediklerine hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiş. Daha da coşkuyla çalışmış, ağacın etrafını bir güzel temizlemiş. Sonra da ağacı sulamış. Irmak herkesin bu ağacı fark etmesi için bir de güzel bir not yazıp ağaca asmış. Bu notta şöyle yazıyormuş.
Lütfen çöplerinizi çöp kutusuna atınız. Bir canlıyı sevindirmek isterseniz ağaca su da verebilirsiniz demiş. O günden sonra ağaç canlanmış, durağa gelenler ağaca asılı olan bu nota duyarsız kalmamış. O günden sonra kimse ağacın yanına çöp atmamış. Ağaç kısa zamanda gürleşmiş ve insanlar yazın sıcağında bu güzel ağacın gölgesinde serinlemeye başlamış.